Yaslanı var mı senin?
Termal'de simitçi gibi davranıp bayılma numarası yaparak kendisine yardıma gelen kişileri dolandırdığı iddia edilen 2 şüpheli hakkında yasal işlem başlatıldı.
Bacağını yan götürüyor ama tamam, şurada düşmesinden dolayı bir şey, o yürümesi için asla engel değil. O yani çocuk da böyle şuradan şuradan olabilecek bir hasar. Yani tansiyonu gayet normaldi, şekeri de normaldi. Ben bir belirti göremedim. Tabii onu hastanede karar verecekler. Simitleri bir hayırsever satın aldı sağ olsun. <laughs> Çocuklarım aç dedi, evde bekliyorlar dedi. Ağladı da biraz. Astım hastasıyım diyor. Yanında mesela sürekli ilacın bulundurması gerekiyor. İlacı yok. Onu halbuki kesinlikle yanında olması lazım.